Kibele Tarot'tan herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Evet, şimdi farklı bir çalışma yapalım. Şöyle 3 niyet aklınızdan geçirin. Bakalım almanız gereken mesajlar nelermiş. Evet, birincisine bir yoğunlaşalım. Şöyle güzelce enerjinizi gönderin bakalım. Birileri bir açıklama bekliyor olabilir mi diyor. Evet, bu aklınızdaki kişilerle olabilir veya işte yine rutinde, hayat akışıyla ilgili birilerinin sizden bir açıklama beklediği bir durum olabilir. Kendi başına hallolsun, nasılsa düzelir dediğiniz bir durum olabilir bu. Evet, ikinci niyetimize odaklanıyoruz. Şöyle gönderin güzel enerjileri. Bakalım. Son bir şans, kaderle yeni bir antlaşma diyor. Evet, demek ki yine <laughs> benim danışanlarım biliyorum. Hemen şimdi aklındaki kişilerle ilgili tuttular bu niyetlerini. Demek ki tekrar bir şans olacağı bir süreç sizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet, üçüncü niyetimize geçiyoruz. Hemen şöyle yine enerjilerimizi bir yoğunlaştıralım. Bakalım almanız gereken mesaj neymiş? Yeniden dene. Evet, bir başlangıç düşünen ya da yeniden bir şansım olabilir mi dediğiniz herhangi bir konu olabilir. Hayat akışıyla ilgili, ilişkilerle ilgili. Evet, şifalar olsun hepimize inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.